Almışsın bekliyorsak hazır ol. Al verdin, hazır ol.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kısa bir aradan sonra sizler için yeni videolar ve diziyle ilgili haberler paylaşmaya devam ediyoruz. Öncelikle kanalıma abone olursanız sevinirim. Dizinin 60-61 bölümlerinden yeni kamera arkası görüntüler paylaşıldı. Yayınlanan video Malazgirt Savaşı'nın çekildiği sahnelerinden. Biz de sizler için o videoyu derledik. Öte yandan dizinin kamera arkası yeni paylaşılan fotoğraflarını sizler için yayınlıyoruz. Oyuncuların yeni fotoğrafları dizinin final sahnelerine ait. Dizinin son iki bölümü Eylül ayında yayınlanacak. Diziyle ve dizi oyuncuları ile ilgili yeni bilgiler için kanalıma abone olmayı, videoları sona kadar izlemeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.